Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dagi Giyim Anonim Şirketi'nin e, bilanço ve gelir tablosu analizlerini yapacağız. E, şu anda sadece biz eğitim çalışması yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. E, güzel bir eğitim çalışması olacağını temenni ediyorum. Öncelikli olarak bizler Dagi Giyim'in analizini yapacağımız zaman e, değerli dostlarımız öncelikli olarak şuna bakmalı. Bir şirketi tanımalı. Yani öncelikli olarak Google Chrome'a geldiğinizde Dagi yazdığınızda, Dagi Giyim'in sitesine geldiğinizde ne üretim yaptığını bilmeniz gerekiyor. Şirket görüldüğü gibi iç çamaşırı ve tişört, pantolon, gecelik pardon, gecelik üzerine bir üretim yapan sektör olduğunu bilmekte fayda var. Kısacası e, tekstil üretim üzerine çalışan bir sektör. Daha sonrasında biz iş yatırımın e, iş yatırıma geldikten sonra e, temettülere tıkladığımız zaman temettü var mı? Buna bakıyoruz. Bu şirket temettü veriyor mu? Görüldüğü gibi temettü verimliliği vesaire hepsi sıfır. Yani şirketimiz temettü vermiyor. Ve daha sonradan burada mali tablolarımıza bakacağız ve daha sonrasında da finansal oranlarını, e, gerçekleşen finansal oranlarını şu şekilde bir inceleyeceğiz. Ancak şunu söylemek gerekiyor. Öncelikli olarak hissemizin e, piyasa defter değeri iki nokta yedi. Biz temel analizciler isteriz ki birin altında olması, ancak burada P E G rasyosuna da bakmak gerekiyor. Doğrudan piyasa değeri defter değerinin incelenmemesi gerekiyor. Ancak e, temel analiz verileri dayanak alındığında piyasa değeri defter değerinin bir olması gerekiyor. Bu da e, birin iki katı üzerinde olduğu açıkça belli. Hatta üç katı. Aynen üç katı üzerinde. Şu anda piyasa değeri defter değeri üç değerli dostlar. E, bu şirket görüldüğü gibi e, şuradan da size göstereceğim. Fiyat kazanç oranı hesaplanmamış. Bunun nedeni açıkça belli. Fiyat kazanç oranı neden hesaplanmaz değerli dostlarım? Fiyat kazanç oranı şöyle göstereyim sizlere. Belki görmeyen abilerimiz vardır fiyat kazancı. Fiyat kazanç oranı e, şayet eksi çıkarsa genelde bunu e, hesaplamıyor şirketler. E, eksi olarak da e, birçok şirket yazmıyor bunu. Şöyle yukarıya çıktığımız zaman mali tablolarına geldiğimiz zaman mali tablolarında bizler nelere bakacağız değerli dostlar? Burada bir dönen varlıklar kısmına bakacağız. Aşağı doğru iniyorum. Bunlar size e, kaynak olsun. İki duran varlıklara bakacağız. En son aşağı kısma ineceğiz ve toplam. Görüldüğü gibi toplam varlıklarına bakacağız. Ve daha sonra biraz daha aşağı doğru indiğimizde değerli dostlarım, şöyle size göstereceğim. Biraz aşağı fazla indim. Görüldüğü gibi şu anda kısa vadeli yükümlülüklerini görüyorsunuz. Buna bakacağız. Ve bir sonraki e, değineceğimiz nokta uzun vadeli yükümlülükler. Buna bakacağız. En aşağı kısma indiğimizde toplam yükümlülüklerini göreceksiniz şayet varsa.
E, toplam yükümlülüklerini yazmamış ve buna ek olarak bir de öz kaynaklarına bakmamız gerekiyor. Değerli dostlarım, şu anda bizim aktif kısmımıza bir bakalım. Aktif kısmımızdaki büyümenin kaynağı nedir? Evet, toplam varlıklarımız artmış mı? Evet, artmış. Ne kadar artmış değerli dostlarım? Görüldüğü gibi burada beş milyona yakın bir toplam varlık artışı var. Ancak şöyle aşağı doğru geldiğimizde bakınız size göstereceğim. Buradaki öz sermaye kar, öz, öz kaynaklarına bakınız. Öz kaynaklarında görüldüğü gibi bir erime var. Buradaki aktif toplamındaki artışın büyük nedeninin ne olduğunu direkt öğrenebilirsiniz. Öz kaynaklar artmamışsa burada uzun vadeli ve kısa vadeli yükümlülüklere gidilmiş. Bir şirket her zaman ister ki uzun vadeli yükümlülük ve kısa vadeli yükümlülüklerle borçlanıp e, buradaki enflasyon oranları olsun, faiz oranları olsun bunun üzerine bir gelir elde edip borçlarını ödemek ister. Ancak biz yatırımcılar genelde ne isteriz değerli dostlarım? Biz yatırımcılar şunu isteriz. Şirketler az borçlansın çünkü herhangi bir zamanda küresel ekonomik krizler olabilir. Bu krizlere karşı önlem alınmasının kolay olmasını isteriz. Yani daha kolay bir şekilde bu işlemleri yapmasını isteriz. Görüldüğü gibi öz kaynaklar doksan altı milyon civarında. Uzun vadeli ve kısa vadeli yükümlülüklerine de baktığımızda e, uzun vadeli yükümlülükleri kırk altı milyon, e, kısa vadeli yükümlülüklerine de şu şekilde bakacağım değerli dostlarım, altmış dokuz milyon. Ortalama olarak şirketin yüzde kırkı öz kaynaklarla, sizle de hesaplayalım, altmış dokuz milyon. Evet, bir de uzun vadeli yükümlülükler kırk altı milyon. yüz milyona ortalama yüz milyon alıyorum değerli dostlarım. Şirketin büyük oranı borç, yani şöyle söyleyelim yüzde elli beş oranında borç, yüzde kırk beş oranında da öz kaynakla karşılanmış. Ee, biz genelde şunu alırız değerli dostlarım. Dönem varlıklar kısmında, yani cari orana baktığımızda, borç ödeme gücüne bir şirketin baktığımızda burada biz dönem varlıklar doksan dört milyonu kısa vadeli yabancı kaynaklara bakarız. Kısa vadeli yabancı kaynaklarımız nerede değerli dostlarım? Şöyle aşağı iniyorum. altmış dokuz milyon. Şirket, şirketin cari oranı bir buçuk civarında dostlar. Yani şirket e, kendi gücünden bir buçuk katı da borç ödeyebilir. Yani şirketimiz dönem varlıklarıyla kısa vadeli borçlarını ödeyebilir. Bu da istenen zaten birin üzerinde, bu da uygun bir rakamdır. Genelde ben şunu isterim. Şirketin yüzde ellisi e, öz kaynaklarla e, karşılansın. Ancak burada yüzde elli beş, bu da ideal bir rakam. Ancak şu anki fiyat hareketlerine de bakmak lazım. Yani hisse şu anda pahalıya mı gidiyor, ucuza mı gidiyor, ucuz mu kalmış, pahalı mı kalmış? Piyasa değeri, defter değeri bize temel analiz verileri dayanak aldığın, alındığında şunu gösterir: hisse pahalı gitmiş. Yani bu pahalı giden hissede e, yapılan hareketler hissenin halka açıklık oranıyla da alakalı. yüzde ellinin altında olan halka açıklık oranına sahip şirketlerde fiyat hareketleri çok kolay gerçekleşiyor. Biz şirketimizi tanıdığımızda bakınız şurada özet verilere tıkladığımda bakın tekrar değerli dostlarım size bunu göstereyim.
Şirketimizin halka açık kısmı yüzde yirmi üç. Yani burada fiyat hareketini çok kolay bir şekilde e, gerçekleştirebilirsiniz. Artı yönlü de eksi yönlü de. Bu yüzden ben temel analiz verilerine dayanak alıyorum diyenler için e, temel analiz verilerine göre e, baştan piyasa değeri, defter değeri olsun ve net kar büyüme oranları olarak da büyük şirketlerin seçilmesi önerilir. Ancak dediğim gibi ben kesinlikle alın satın tavsiyesinde bulunmayacağım. Siz buradaki rakamları gördüğünüz gibi çıkarımlarda sizler de bulunabilirsiniz. Ben sizlere olması gereken rakamları söylüyorum. Evet, bu şekilde inceledikten sonra şirketimizin e, aktif kısmındaki artışın nedeni öz kaynaklar değil, borçlar olduğunu da size belirttim değerli dostlar. Evet, e, işletmemizin elindeki nakit ve nakit benzerleri, yani hazır, kasada hazır bulunan değerlerimizde bir artış söz konusu. Bu olumlu. Tabii ki de bu olumlu bir durum. E, ticari alacaklarında da bir azalma, işletme ticari alacaklarını bir kısmını şu anda almış durumda. Stoklarımızda bir artış var. Stoklardaki artış e, likit yapıya dönme açısından zordur. Likit yapı ne demek? Yani nakite döndürme açısından şu anda stok artışı var. Şuradaki dönemden bir sonrakiye geçerken bir düşüş. Ancak buradaki bu artış moda geçme vesaire durumlar olduğundan dolayı ve stokta tuttuğunuzdan dolayı stok e, maliyetleri açısından da işletmelerimizi olumsuz yönde etkileyebilir. Genel anlamda bu bölümde anlatacaklarımız bu kadar ve en önemli kısımlardan birisi de dostlarım size uzun vadeli ve kısa vadeli yükümlülüklerin büyük bir kısmı, artışın büyük bir kısmı finansal borçlar mı? Evet, görüldüğü gibi finansal borçlar. Değerli dostlarım, bu ne demek? Bankadan alınan borçlar. Yani bir sonraki dönemde e, bankadan alacağımız borca ek faiz ödemesiyle beraber borcumuzu ödeyeceğiz. Bu durum ise kötü bir durum olduğunu bildirmekte fayda var. Tabii ki de bu durum biz yatırımcılar açısından kötü. Ancak şirket yöneticileri ve yönetimi her zaman ister ki borçla daha fazla büyümek ve aldıkları borcu ödeyip güzel karlar elde etmek ister. Bunu da anlattıktan sonra dostlarım, uzun vadeli yükümlülüklerde de dört milyonluk bir artışın finansal borçlar olduğunu görüyorsunuz. Yani bankalardan alınan borçlar kısaca buna diyebiliriz. Bunda da bir artış ve geri dönüş süresinde ise e, bu süre beş yıl. Bir önceki e, kısa vadeli yükümlülük kısmındaki finansal borçlarda ise bu rakamın bir yıl civarında olduğunu bildirmekte fayda görüyorum. Bu da tabii ki de olumsuz bir durum. Biz her zaman ne isteriz değerli dostlarım? Öz kaynaklarla işletme kendi e, sermayesini arttırsın. Yani aktif bölümündeki rakamı isteriz ki öz sermayesiyle arttırsın ve biz her zaman ucuz şirketleri bulmak isteriz. Evet, bunları anlattıktan sonra ben şu anda size en önemli kalemleri anlatıyorum. Yoksa bu video herhalde bir saat falan sürer. Daha öncesinde bir video çekmiştim. Bu yirmi beş dakika falan sürmüştü. Ee, çoğu takipçimiz buraya kadar izlemeyeceğini düşündüğümden dolayı daha kısa video çekmeye karar verdim. Evet, genel anlamda e, görüldüğü gibi toplam kaynaklarda artış var. Toplam kaynaklardaki artışın biz nedenini söyledik değerli dostlarım. Bunun nedeni ise borçlanma olduğunu bildirmekte fayda görüyorum. Şu anki Pardon, şu anki dönemde şunu söylemekte fayda var. Ee, şu anda birçok şirkette satış gelirleri açısından şirketin satış geliri düşmüştür. Çünkü insanlar virüs döneminde genelde gıda e, ve ilaç sektörlerine yoğunlaşır. Yani bunların ürünlerini almaya çalışır. Genelde bir insan virüs döneminde e, temel ihtiyaçlarını karşılamak ister. E, gidip gıda şey pardon e, giyim ürünü almayı pek tercih etmemişler açıkçası. Satış gelirinde büyük bir düşüş. Zaten satışların maliyetinde de görüldüğü gibi on üç milyon civarında bir maliyet var. E, ben bunu aşırı maliyet değişimlerini mesela ben bunu şöyle oranlıyorum değerli dostlarım, size göstereyim. Bakınız burada e, altmıştan ikiye çarparsak yüz yirmi yüz otuz milyon, yani yarı yarıya neredeyse. Bunu da ikiye böldük mü yarı yarıya. Büyük bir maliyet de değişim e, göremedim. Ama şunu söylemekte fayda var. Bu ürünler genelde tekstil üretimiyle uğraşan firmalar ürünlerini dolar bazında, kumaşlarını dolar bazında alıp sattığı için doların büyük etkisi oluyor. Yani bu şirketlerde doların yükseldiği dönemlerde şirketler elinde stok bulundurması işletme açısından tabii ki de güzel bir durumdur. Bunu da eklemek istedim. Ve satışların maliyetindeki rakam bakın direkt ortalama karımız on milyon civarına düştü. Pardon, şöyle on dört milyon civarına bir kar düşüşü oldu. Zaten biz burada bakın zaten söyledim, zaten görüldüğü gibi burada da var. Aşağı doğru indiğimizde pazarlama satış dağıtım giderleri, yani işletme bunları birilerine pazarlama e, istediği zaman zaten reklam gideri de var buna, pazarlama reklam giderleri. Burada otomatikmen biz bakınız burada za- zaten sıfırlandık. İşletmenin elinde bir e, nakit kalmadı. Otomatikmen şu anda zaten biz eksiye geçtik. Bunu söylemekte fayda görüyorum. Ama bir şirket her zaman pazarlama, satış, dağıtım kendi reklamını yapması, ismini duyurması her zaman güzeldir. Bu pazarlama dağıtımdaki giderler e, bir sonraki dönemlere yansıyacağını bildirmekte fayda var. Olumsuz mu yansıyacak? Tabii ki de hayır. Çünkü yaptığınız reklamlar adedince e, insanların e, mesela Apple'a örnek vereyim. Herkes artık Apple'ı biliyor. Neden? O kadar çok reklam yapılmış ki bu şirkette reklamlarıyla kendini duyurur ve buna göre bir satış geliri elde edebileceğini söylemekte fayda var. Ama şirket kendini yeniliyor görüldüğü gibi. Araştırma dağıtım gideri yapmamış. Şöyle genel yönetim giderlerine girmeyeceğim değerli dostlar. Bunu atlıyoruz. Aşağı doğru inelim. Zaten şu an otomatikmen diğer faaliyet gelirleri var şurada görüldüğü gibi. Farklı işler yapmış olabilir işletmemiz. Yani tekstille alakalı işlerinin dışında farklı işlerinden de bir milyon üç yüz bin T L bir gelir elde etmiş. Burada zaten e, bakın, kusura bakmayın bakın dedim. Bakın e, burada da eksi iki milyon civarında, zaten bu da otomatik bunu götürdü. Zaten şu anlık biz esas faaliyet karı olarak bu esas faaliyet karı eksi iki milyonla devam ediyoruz. Şöyle aşağı doğru ineceğim zaman dostlarım yatırım faaliyetlerinden gelirimiz sıfır, yatırım faaliyetlerinden giderimizin de sıfır olduğunu açıkça belirtmekte fayda görüyorum. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Ee, esas faaliyetinin dışında yani Tekstil dışındaki finansal gelirleri bakın iki yüz otuz dört bin T L civarında. Belki bankaya para yatırmış olabilirler. Bu faiz geliri olabilir. Ondan sonra bankada doları, doları değer kazanmış olabilir. Ancak finansal giderler, yani esas faaliyetinin dışındaki finansal giderleri ise eksi üç milyon. Bu da zaten buradaki bir payı götürüp e, bizim pört, e, bilançomuza eksi üç milyon daha eklenerek biz devam ediyoruz şu anda. Ancak dediğim gibi şu andaki bu olumsuzluklara virüsü de dahil etmenizi istiyorum. Şöyle aşağı doğru biraz daha indiğimiz zaman şöyle dönem karı zararı görüldüğü gibi bir önceki dönemde beş milyonken şu anda eksi beş milyon olduğunu söylemekte fayda var. Burada bir istikrarlı gidiş, bunu ne bozmuş? Şu anki virüs ve işletmemizin satışları, yani işletmemiz satış yapamamış. Kısaca bunu söylemekte fayda görüyorum. Şu anki hissenin artışıyla bilançonun bir alakası var mı dostlarım? Altını çiziyorum. Hiçbir alakası şu anda e, yok. Çünkü e, olumlu bir haber de görmedim. Zaten şirket haber e, paylaştı KAP'a. Olağan dışı fiyat hareketi diye belirtti bizlere zaten. E, bunu da kendisi belirtti şirket KAP'a. Bunu da söyleyeyim, altını çizeyim. Bunun işletmemizle alakalı bir haber e, vesaire olmadığını da söyledi. Bunu zaten size göstereyim. E, garanti olsun diye şöyle. Bakınız haberler kısmına geldim değerli dostlar. Bulabilirsem evet. Zaten okumaya gerek yok. Olağan dışı fiyat ve miktar hareketleri diyor. E, kamuya açıklanmış. Bakın altını çiziyorum. Bir haber yok diyor. Buradaki haberler gerçekten çok önemli. Buraları lütfen okuyunuz. Şu anda ben size kısaca bir eğitim vermiş de oluyorum değerli dostlar. Bakacağınız noktaları gösteriyorum. Çünkü geçenlerde mesela Tekfen Holding'in e, tam ülkeyi hatırlamıyorum ama e, Arabistan, e, Arap Yarımadası'nda bulunan bir ülkenin işini almıştı. O gün hissenin fiyatı bir T L civarında bir yükseliş yapmıştı. Bunu da bildirmekte fayda görüyorum değerli dostlar. Evet, biz devam edelim. Buradaki rakamları gördük. Buradaki incelemelerimizi yaptık. E, net kar büyümede de bir büyüme olduğunu şirket açısından e, göremedim değerli dostlar. Buraya atlıyoruz. Ben buradan Halk Yatırım Skor Kartı geçiyorum. Burada birkaç tane önemli e, konuya daha değinip videoyu kapatmak, e, videomuzu kapatacağız. Evet, Dagi Giyim'i şu anda skor kartı açılıyor değerli dostlar. Açılırsa şayet size bunu göstereceğim. Evet, şu anda açıldı. Biz ilk olarak neye bakacağız değerli dostlarım? Şu anki fiyat güncel mi? Evet, bu uygulamada da şu anki durum güncel. Temettü verimliliği zaten önceden gördük. Temettümüz yok. Net kar marjı görüldüğü gibi net kar marjı yüzde bir civarında. Ee, bu da işletme açısından tabii ki de dediğim gibi olumsuz bir durum. Öz sermaye karlılığı da sıfır nokta seksen üç seviyelerinde. Bir işletmenin en az öz sermaye karlılığının yüzde otuz yüzde elli arasında olmasını e, genelde ben öyle istiyorum şahsen. Net kar büyüme oranına bakar mısınız? Bu da sıfır civarlarında. F K oranı ise üç yüz yirmi, yani bu ne demek oluyor? Fiyata göre kazancımız çok düşük. Değerli dostlar, bunu da bildireyim sizlere.
Bakın bu uygulamaya geldiğinizde ben şu an teknik analiz yapmadığım için teknik verilere de buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru biraz daha inelim. Bakın burada temel analizin en temel verileri vardır. Sizler ilk baş bunları öğrenmenizi istiyorum. F K'yı açıkladık. Piyasa değeri defter değerini açıkladık. Ee, firma değeri FAVÖK'ü açıklamadık. Hisse başı karı açıkladık. Net kar büyüme oranı yok zaten arkadaşlar, görüldüğü gibi. Net kar marjı sıfır nokta altmış bir düşük. Ee, faaliyet vergi amortisman EBITDA e, ma- marjı yani oranı yıllık yüzde yirmi civarında olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki de bu yıllık, altını çiziyorum. Ee, ve şöyle aşağı doğru biraz daha inelim. Şu diğer iki konuya da zaten değinmedik. Bunları da sizlere en kısa sürede anlatacağımı umuyorum. Değerli dostlarım, net satışlarında işletmemizin bir değişim var ama bu çeyreklik bir değişim. Normalde şu ana kadar bir istikrarlı yükseliş vardı. Bir istikrarlı yükselişi bozan iki bin on dokuz on iki ve iki bin yirmi üçüncü çeyrekler oldu. Ancak şunu söylemekte fayda var. Net satışlar yıllıklandırılmış oranına baktığımız zaman şu anki istikrar devam ediyor. Ancak umarım iki bin yirmiye altın yani ikinci çeyrek bilançosunda olumlu rakamlar gelirse işletme açısından daha iyi olur. Ee, biz genelde ucuz hisseleri bulmaya çalışıyoruz. Bunu da belirteyim. Toplam aktiflerimizde artış var dedik değil mi dostlar? Evet, toplam aktiflerimizde artış var. Öz kaynaklarımızda bir azalış var. Şuradan net borçları görürsünüz. Buradaki e, toplam aktiflerin art-, artmasındaki en büyük neden değerli dostlarım öz kaynaklar, pardon, öz kaynaklar değil borçlar. Bir işletmenin her zaman istediğimiz kısmı işletmemizin öz kaynaklarıyla finanse edilmesi. Burada e, diğer kısımlara bakamayacağım. Hızlı bir şekilde aşağı iniyorum. En önemli kısımlara bakacağım değerli dostlar. Ee, şöyle biraz daha aşağı inelim. Öz sermaye karlılığı biliyorsunuz, öz sermaye karlılığı işletme öz sermayesi ne kadar karlı kullanmış şu anda yüzde bir civarında. Bir işletme açısından bu da olumsuz bir durum. Aktif karlılığı zaten aktiflerini işletmenin uygun kullanamadığını da buradan bu sayede görüyoruz. Şöyle biraz daha aşağı doğru indiğim zaman burada önemli birkaç kısma daha tıklı bakacağız. Stok tutma süresinde işletmenin kasasında zaten söyledim stoklar artmış ve stok tutma süresi de uzamış. Bir işletme açısından stok tutma süresinin uzaması işletmenin ürettiği malı stoklarda biriktirme süresinin artması demek. Onu nakite çevirme süresinde bir problem olduğu anlamına da gelebilir. Bu da işletme açısından bir problem oluşturuyor olabilir. Borç ödeme süresinde işletmemiz borçlarını iki gün daha geç ödemiş ancak alacaklarını tahsil ederken işletmemiz birkaç gün daha kolay bir şekilde alacaklarını tahsil ettiğini söyleyebiliriz. E, bu da tabii ki de şu iki durum gerçekten uygun bir durum ancak şu uygun bir durum olmadığını söyleyebiliriz. E, buradaki bu alımlar işletmeyi rahatlatma açısından arkadaşlar, yani e, mali anlamda o kadar büyük bir etkisi olmadığını da söylemekte fayda var. Hisse başı kar yıllıklandırılmışı altını çiziyorum sıfır nokta sıfır iki. Bir işletme açısından bu rakamın düşük olması işletme açısından kötü. Şuradaki seviyeler mesela bakınız bu istikrarı yakalasa çok daha güzel olacağını bildirmekte fayda görüyorum. Bu dönemki arkadaşlar hisse başı kar eksi sıfır nokta on iki. Zaten eksili bir kar olduğunda fiyat bölü kazançtan F K oranını eksili bir rakam direkt çıkarıyor.
Ee, şöyle bakın F K şu an yüz üçmüş. Ee, ilk bu e, güncellemede. Buradan sonra görüldüğü gibi üç yüz civarına yükselmiş. O diğer güncellemeyi de yukarıda görüyorsunuz. Bu da bir işletme açısından sadece geleceği fiyatlıyor olabilir hisse. Bu da işletme açısından dediğim gibi olumlu bir durum değil. Piyasa değeri, e, piyasa değerinde de bir düşüş şu anda söz konusu ve fiyatta da görüldüğü gibi bakın arkadaşlar üç lira civarından beş doksan civarlarına gelmiş. Bunu destekleyen bir şey var mı? Şu anda bilanço ve gelir tablosunda bunu destekleyen bir rakam, bir e, ek olduğunu görmüyorum. Diğer oranlara siz gelip buradan bakabilirsiniz. Mesela e, firma değeri FAVÖK'e bakabilirsiniz. Piyasa değeri, defter değeri şu an bakın arkadaşlar ilk zamanlar tabii bunu yakalamak önemli. sıfır seksen beşten yakalamak önemli. Ancak şu an dediğim gibi üç seviyelerine gelmiş. Bunun da altını çizelim. Aklıma geldikçe ekleme yapıyorum. Bu şekilde daha güzel olduğunu söylemekte fayda görüyorum. E, faaliyet giderlerine bakabilirsiniz. Faaliyet gelirlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada birkaç tane önemli husus var. Yani burada ilk analizini yaptığınızda aşırı bir detaya girmenize gerek yok. Ufak bir başlangıcı yakaladıktan sonra zaten o şirketin mesela piyasa değeri, defter değeri, ondan sonra buna ek olarak fiyat kazanç oranından, e, P E G rasyolarından vesaire girerek buradan yakalayıp bunun devamını buradan getirebilirsiniz. En sonunda da kantitatif analizinizi yaparak yani bu şirkete cari oranı nedir? iki bin yirmiye üç ve e, iki bin on dokuza üç çeyreklerinin karşılaştırılması en önemli olan arkadaşlar. Ben şu anda e, üstten bir bakış yaptım. Mesela şunu size ekleyeyim. Bakın buradaki analiz şu şekilde yapılır değerli dostlar. iki bin on dokuza sıfır üç ile iki bin yirmiye sıfır üç. Bakın e, bilanço açısından bir önceki döneme göre büyük bir değişim yok. Ancak biz isteriz ki bir yılda şirket kendini ikiye katlasın ya da yüzde yirmi beş oranında büyüsün. Bu şirket bakın iki bin on dokuz aynı döneme göre biraz daha küçülmüş durumda. Siz gelin bu analizi bu şekilde yapın. Mesela arkadaşlar brüt kar marjı, bakın net kar değil brüt kar marjı bu dönem yüzde elli bir, e, iki bin on dokuza üçte yüzde elli civarında olduğunu görün. Yani bu mesela daha fazla artması lazım bu oranın. Aynı dönemleri gelin analiz edin. Mesela bakın iki bin on dokuza üç bir nokta otuz dörtmüş, şu an iki, iki katına katlamış kendini. Peki hissenin, e, hissenin fiyatı bakın bir yılda kendini ikiye katlamış. Peki buradaki F K zaten yok, görülmüyor. Büyük ihtimalle burada da bir problem yaşamış şirket. Bakın buralarda hisse başı kazanç hesaplanmamış, büyük ihtimalle yok. Bakın buradaki rakamı sıfır altmışmış. Burada birden sıfır seksen beş, ancak şu an üç arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. E, bu şekilde analiz yapabilirsiniz dediğim gibi. Gelin burada detaylı bir analiz yapın. Ancak baştan dediğim piyasa değeri, defter değeri, F K oranı, şirket kazancı elde ediyor mu, net kar büyüme, aktif karlılığı, öz sermaye karlılığı, şirketin kaynakları yani aktif kısmı, bilanço kısmının aktif kısmı öz sermaye ile mi artıyor, öz sermayesi artmış mı, net kar büyüme oranı yıllık e, Beklentileri yüksek mi? Şirketin projeleri var mı? Bunları yakalayarak e, bu şirkete bir adım atabilirsiniz. Ancak bu şirket için söylemiyorum tabii ki de. Ben bu genel temel analiz bilgisi olarak veriyorum. Ve şunu da ekleyeyim değerli dostlarım. Burada yer alan bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi, yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Sadece güzel bir eğitim çalışması yaptık. Umarım e, yaptığım bu analizi beğenmişsinizdir. Umarım sonuna kadar beni izlemişsinizdir. Emek verdik. Kendinize iyi bakınız. Hayırlı günler diliyorum. Analizlerimize e, aşırı derecede hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Temel analiz verilerini dayanak alarak e, Dagi Giyim üzerinde bir eğitim çalışması yaptık. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Herkese bol kazançlar, bol seanslar.